Merhaba arkadaşlar. Bugün size küçük Rosie'nin cesaret dolu hikayesini anlatacağım. Bir zamanlar tombul yanakları olan, kocaman göbekli sevimli bir kız vardı. Adı Rosie'ydi. Her sabah aynaya baktığında içini kaplayan hüzünle "Çirkinim" diye fısıldardı kendine. Bale sınıfında diğer kızlar kuğular gibi dans ederken o kendini fil yavrusu gibi hissediyordu. Derken bir gün okulda büyük bir yetenek gösterisi düzenleneceği duyuruldu. Rosie çok korkuyordu ama içindeki dans tutkusu daha güçlüydü. Kimse görmeden gizli gizli çalışmaya başladı. Düştü, kalktı ama asla pes etmedi. Ve işte o büyük gün geldi. Sahneye çıktığında önce dizleri titredi ama müziği duyunca her şey değişti. Rosie öyle içten dans etti ki izleyenler büyülendi. Alkışlar koptu, gözler parladı. O gün Rosie çok önemli bir şey öğrendi. Gerçek güzellik dışarıda değil, kalbimizin içindeymiş. Sizler de videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni masallarımızda görüşmek üzere.